Merhaba. Merhaba. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Ka Kayra'la oyun oynayacağız. Ama öncelikle şunu bir yapalım. Okutunuz Kayra Bey.
Benim bu karakter verdi bana Daryl'ı.
Evet, ona veriyor. Şimdi gel.
Geliyorum.
Okut, okut.
Dur ya, ben savaşçımı seçeyim hemen. Hemen.
Evet arkadaşlar, şimdi savaşçını seçiyor. Okutursa şu şeyi.
Seçtim ben. Nerede Q R kodu? Sen benimkini okut.
Şimdi hmm.
He, tanıyorum.
Şimdi okutuyor arkadaşlar.
Arkadaşlar beni neden attı? Hemen okutmaya başlayacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi bu
Sen şunu bir telefonu şuraya koy hele.
koydum arkadaşlar.
Koy, ben hemen. Acı. Arkadaşlar bu arada laptop'tan oynuyoruz ama laptop'tan böyle kaydırabiliriz. Öyle değil mi?
Evet.
Arkadaşlar İstanbul ikimizin kanalına abone olmayın. Benim kanalımı biliyorsunuz işte. Ee, ve Brawl Stars ailesine abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, siz de şeye abone olmayı unutmayın. Emirhan ve Kayra ee, vak oyunda vakti herhalde.
Oyun vakti.
Evet.
Okuttum, geldiler.
Evet arkadaşlar, şimdi
Enigma. Hazırım.
evet arkadaşlar şimdi şu an ben açılıyor da Kayra'da.
Yine aynısı olmasın ya. Olursa küserim.
Ne diyor? El, eleştirme yapılamadı. Arkadaşlar hazır hazırız herhalde.
Cips yiyorum.
Evet arkadaşlar.
Canınız çekti. Tabii tabii.
Evet arkadaşlar, şimdi azıcık ee, sıcak bölge mi oynasak? Çift hesaplaşma oynayacağız. Aynı anda basalım Kayra. Evet.
Oluyor.
Aynı anda basıp oluyormuş arkadaşlar. Aynı anda basmanız gerek. Arkadaşlar şöyle biz Kayra'yla ikimiziz. Başka gruplarda ikisi. <coughs> Hadi bakalım. Kayra sakın ölme bak ha. Kayra vur. Saldır. Arkadaşlar ben ölmemiştim. Ona bile bile. Arkadaşlar ben bir karakter değiştireyim. Soracağım.
Karakter seçersem evet. Ay. Şimdi arkadaşlar yine aynı anda basıyoruz.
Dur.
Basacağız yani. Şöyle açılmadı daha. Kayra'nın. Açılsın da. Öyle. Şu an <coughs> açılacak herhalde arkadaşlar.
Açıldı. üç, iki, bir, bas.
Evet. İkimiz de bastık ve başladı. Arkadaşlar şimdi devam edelim. Zaten ben karakterimi o çekişli yaptım. Gel Kayra, saklanak önce bir. Gel.
Nereden gideceğiz?
Saklanarak gideceğiz.
Ben gücümü hazır
Zaten hazır da tut illa sen gücünü. Sona kalalım böyle. Lan çekil o şeyden. Öleceksin öleceksin gel. Çekil oradan. Gel takip et.
O çekilse seni öldürürüm.
Tamam. O seni öldürdü. Evet. Ne oldu? Hayır ölme ölme. Arkadaşlar şimdi. Hadi birinci olabilirim. Sen de gel hemen Kayra'cığım. Ve evet geldim. Sakın öleyim deme. Sakın. Sakın öleyim deme. Gel. Lan! Arkadaşlar beni vurdurmadı ya. Beni vurdurmadı arkadaşlar. <coughs> Ne oldu? Şimdi arkadaşlar bir de oynuyoruz.
Yani Brawl aile Brawl Stars ailesi.
Evet. Bana ab- abone ve bildiğiniz gibi Emir Emirhan ve Kayra
Arkadaşlar
oy, oyun vaktinde de abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar Emirhan ve Kayra o, ya oyun vaktine de ikimiz beraber video çekiyoruz. Yani beraber video çektiğimizde de sizler beğeneceksiniz ve abone olacaksınız. Yani tehdit gibi oldu da tehdit etmiyorum arkadaşlar. İstersen kafana göre izle de geç.
Hadi başlıyoruz.
Yani izleme hatta.
Başlıyoruz arkadaşlar.
üç, iki, bir.
üç, iki, bir.
Evet, açılıyor.
Arkadaşlar seni severim, ben yaparız. <laughs> Arkadaşlar benim de bir rap yapasım geliyor ikide bir.
Arkadaşlar e, rap yapan herkesi rap yapan herkes ağlıyor.
Eller çekmeden önce neden Brawl Stars oynuyorum? Benden önceki ölçerim.
Rap yapan
Arkadaşlar Brawl Stars arkadaşlar.
rap, rap yapan herkesi e, şey kopyalıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Yiyor. Bütün setler benim de setler.
Arkadaşlar bu arada Brawl Stars oynayanlar abone olsun. Gel buraya, öleceksin he. Gel. Gel aç. Şöyle. Şöyle.
O zaman Efendim Brawl Stars efendim önce herkesi severim, her yerini döverim. Gücüne Brawl Stars kimseyi. Niye? Niye susayım? Ama bana sus diye. Ben sustum arkadaşlar. Ben sıkıştırım.
Şimdi hazır veriyoruz arkadaşlar.
Üç, iki, bir, hazır mı? Arkadaşlar az önce böyle dedik. Arkadaşlar bugün Sergenlerin kırk beş yaşı.
Arkadaşlar şimdi arkadaşlar benim şeyde de yani öldürmek var.
Ben alayım abi onu da.
Tamam tamam, gel şunu öldüreyim de al. Tabii ki birisi çıkmaz. Evet, al onu.
Aldım.
Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi
Ben hazırdayım. Al bu kadar.
arkadaşlar şimdi şu iki canı da alabilirsek. Hayır hayır hayır.
Abi ben vuracağım. Siz de gelin bize yardım için ve e, mikrofonu açıp sizlerle konuşabilirim. Bilirim. Benim adım S S Suat'ız, yani eski adım, eski YouTube hesabım.
Arkadaşlar benim adım da Enoch Mod.
Evet, ikimiz de gelin oynayabilirsiniz.
Evet arkadaşlar.
Bize destek olup abone olup like atıp yorum atıp e, bildirim tuşunu açabilirsiniz.
Benim üç, iki, bir,
Hemen.
hazır. üç, iki, bir, hazır.
Evet arkadaşlar.
Aynı anda bastık arkadaşlar. Hemen, hemen refim geldi ya.
Arkadaşlar ben El P...
Yaparım sana rap.
Sus.
Benim ne rap.
Arkadaşlar ben El Primo seçtim.
Yaparım ben rap. Herkesin edet. Benim de önce. Arkadaşlar, öldürün. Abi. Gel lan şunu ya.
Ta- takip et El Primo'yu sadece. Oğlum niye dıştan giriyor? İkisini de öldürdüm.
Abi sakın ölme. Saklan orada. Ben doğayım da ölebilirsin.
Evet. Şu an doğdu gördüğünüz gibi. Hesaplaşma, sakın ölme. Şu o canı al şu an. O canı al. O canı al. Heh. Evet, alabildim.
Aldım.
Aldı arkadaşlar. Şimdi bak o da o iki canında. Ha, kazandık. Kazandık arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Abi sen neden
Ee, çünkü o
Ya Green mi ne?
kostüm El Primo.
Arkadaşlar Ferset'e abone olmayın, Boralo'ya alın. Olun. Niye söyleyeyim mi? Ferset beni kökten engelledi ve yeni hesap açmak zorunda kaldım. Bütün aboneliklerimi silindi. O yüzden hiç ona abone olmayın bence.
Evet. Şimdi devam edelim hadi. Hazırım değil mi? Oh. Aç bakalım ne çıkacak. Ya da bir şey de çıkmıyor. Evet.
üç, iki, bir, hazır.
Evet.
Hazırım dedim sana, ne oldu sana Brawl Stars, bana da da Brawl Stars.
Arkadaşlar hep Brawl Stars şarkısı yapıyor ya. Arkadaşlar karakterim iyi mi ya? İyi diyen abone olsun. İyi diyen abone olsun.
Yorganlara.
The show must go on.
Önce bana bir
Çıkma. Lan oğlum öldürüyor. Ya beşinci miyim? Ha, beşinci olduk.
Ne
Ha.
Arkadaşlar ben benim çıkmam gerekti.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben Minecraft'a gireceğim.
Bittiğine göre zaten Minecraft'ı Brawl Stars falan sevmiyor. Boşuna açmış Brawl Stars'ı da.
Arkadaşlar video bitti. Diğerinde Minecraft'a açayım.
Arkadaşlar benim kanalıma ve Kayra'nın kanalına abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar ben şu an
Hadi. Hadi bay bay.